Yani öncelikle festivale ilgi gerçekten çok. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beş gündür festivalle ilgili sürekli sosyal medya hesaplarından, e, şehir içi reklam alanları ile ilgili ve, e, bu işin böyle önde gelen isimlerinin paylaşımları ile birlikte çok ciddi anlamda bir talep oldu. Zaten kapıda da sırayı görmüşsünüzdür. Sabah itibariyle çok ciddi bir talebimiz vardı. Ankaralı müşterilerimizle buluşmanın heyecanını yaşıyoruz. Hem fiyat anlamında hem de, e, mevsime, modaya, trende uygunluk anlamında ürünleri, e, bir araya getirmek istedik. Hem dış giyim, alt grup, üst grup, dokuma anlamında da özellikle pantolon, gömlek, üst grup anlamında da, e, çok ciddi anlamda bir stokla geldik buraya. Özellikle biz pastel renkleri çok kullanıyoruz. Yeşili, fuşyayı, pembeyi. Belki de bu konuda biraz modaya öncü olduk da diyebiliriz. Fiyatlara gelecek olursak maliyetlerin ciddi anlamda artmasıyla, üretim maliyetlerinin artmasıyla birlikte tabii ki fiyatlar belli bir oranda müşteriyi rahatsız etti. Ama biz buradaki müşteri rahatsızlığını ya da buradaki müşterinin alım gücünü etkileme kararındaki olumsuzlukları minimuma indirmeye çalışıyoruz. O yüzden bir fiyatlama çalışarak geldik buraya da. Umarım hem ürünlerimizi hem fiyatlarımızı beğenir müşterilerimiz.
Kocaeli İzmit'ten geliyoruz. Daha ilk dakikalar gayet yoğun geçiyor. İnşallah böyle de olur. Fiyatlarımız da çok uygun. Her yıl sürekli katılamıyoruz ama ara ara katılıyoruz. Katıldığımızda da çok bereketli geçiyor maşallah.
Bugün ilk günümüz. Heyecanlı bir bekleyiş vardı. Muhtemelen de güzel geçecek diye tahmin ediyorum. Hazırlıklar çok güzeldi. Bizler de yeni sezon ürünlerimizle geldik. Markaların yeni sezon çıkardığı eşarplar, şallar, en son renkler. Bizde daha çok vakko ve ipek eşarp, ipek şal ürünlerimiz çok tercih ediliyor. Müşterilerimize en son ürünlerle hizmet vermek için buradayız. Mor, morun tonları, yeşilin tonları, turuncunun tonları çok moda. Şu an festivale özel çok güzel fiyatlarımız var. Mesela bu ürünümüzün adeti üç yüz elli lira. Fakat bu ürünlerden üç tane alımda dokuz yüz lira. Tanesi üç yüz liraya geliyor. Genelde üçlü alımlarda kampanyalarımız var. Her ürünümüzde kampanya var. Yani müşterilerimiz geldiğinde eli boş çıkmayacaklar. Yeter ki gelsinler.
İlk gün olmasına rağmen yine iyi bir yoğunlukla başladı. Fiyatlar tabii mağazalara göre çok daha uygun. Trikolar mesela yüz elli lira, iki yüz lira, yüz seksen lira.
Mükemmel, plise olarak mükemmel ilerliyoruz. Fiyatlarımız on numara, çok güzel ilerliyoruz. Scuba ve trikolar çok tercih ediliyor şu an. Takımlarımız iki yüz elli T L, trikolarımız iki yüz elli T L, scubalar da üç yüz T L aralığında. Renk olarak yani siyah, krem, çoğu renkleri alıyorlar zaten fiyatlar uygun olduğu için.
Şu an tüm Ceylin Otantik ürünleri yüzde elli indirimde ve hepsi sezon ürünlerinde. Bizim genelde daha gençlere hitap ediyoruz. İşte kapitolin ceketlerimiz var. Ceketlerimiz iki yüz T L'ye satılıyor. Yeleklerimiz yüz liraya satılıyor. Deri ceketleri iki yüz doksan dokuz. Şu an standdaki en pahalı ürünümüz iki yüz doksan dokuz ve hepsi web sitemizdeki ürünler.
doksan tane firmayla katıldık. Çok heyecanlıyız. Her seferinde bu festivalde izdihamlar yaşıyoruz. Zehra ablanın, Zeruj'un geldiğini duyan bütün Ankara A- Halkı bunu bekliyorlar. Şehir dışından gelenlerimiz var. Erkenden geliyorlar. Mesela on, on buçukta açılıyorsa kapılarımız sekiz buçukta burada yığılma başlıyor. Çekilişlerimiz oluyor. Çok güzel hediyelerimiz oluyor. Çok güzel, çok heyecanlıyız. Burada her yerinde emeğimiz var. Her yerde emek var daha doğrusu. Zeruj Team çok büyük bir ekip.
Herkesi de bekliyoruz diyelim.
Herkesi bekliyoruz.
Başka festivallerde görüşüyoruz.